Arkadaşlar Oto Start kanalından herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkamda da gördüğünüz gibi Nissan Atsanların önündeyiz ve şöyle göstereyim. Yeni Qashqai geldi. Sınıfında satışta yıllarca lider olan Qashqai yenilendi. Şimdi hadi gelin hızlı bir ilk karşılaşma videosu çekelim. Test aracı geldiğinde de detaylı test videosunu çekmiş olacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar, Nissan Qashqai'yi tasarımını size ilk göstermek için hızlı bir video çekiyorum. Aracın üzerindeki kaput filmi dahi duruyor. Ufaktan da böyle kar yağıyor. Araba biraz kirli, kusura bakmayın. Detaylı test videosunda bu kusurların hepsini halletmiş olacağız. Ön tasarımla başlayalım. Gene V şeklinde kromajlı ön panjurumuz bunda da yer alıyor ama biraz daha genişlemiş. Bu zaten yeni nesil Micra ve Juke'da kullanılan tasarım diline bir hayli fazla benziyor. Bu arada bu aracın donanımı Skypack arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi ön taraf full led farlarla geliyor. Sadece şuradan sinyal farını göstereyim. Sinyal farımız eski nesil halojen ampul ama şu kaş şeklindeki led gündüz farımız ve led aydınlatmalarımızı görebiliyorsunuz. Aynı zamanda sis farları da led şeklinde yanıyor. Ön tamponda köşelerde şurada gördüğünüz parçalar aktif bir şekilde çalışıyor. Aktif bir hava girişi var. Öndeki diskleri soğutabiliyor. Yavaş yavaş yan profile geçiyorum. Bir önceki nesil biraz daha böyle küçük duruyordu ama yeni nesil Qashqai daha heybetli, daha cüsseli bir forma sahip. Yukarıdaki tavan barımız krom renkte. Aynı zamanda cam çerçevemizde de kromajlı parçalar kullanılmış. Hatta bu cam çerçevesinin bakın şu arkaya doğru çok güzel bir formu var ve C sütununda arka camla birleşmiş olan cam gerçekten hoş duruyor. Bir de bakın şöyle aşağıdan çekeyim. Araba bayağı bel boyu oldukça yüksek. Yerden bayağı yüksek bir formu var. Jantlarımız ise gene çift renkli elmas kesim jant takımı var. 235 50 19 inç ebatında baya baya büyük bir jant takımı kullanılmış. Arka tasarımına geliyorum ve şunu söyleyeyim ki Qashqai'nin önündense arka tasarımı çok çok daha şık duruyor bence. İnce yapıya sahip ve led şekilde yanan bu stoplar benim çok hoşuma gitti. Şurada gene burada da ufaktan bir V formu var. Aslında stoplar sanırım led değil. Yani şurada led çizgi şeklinde yanan bir parça var ama altında sanki halojen ampul var gibi. Zaten sinyallerimiz de halojen ampule sahip. Qashqai yazısı yeni nesil araçlarda olduğu gibi ortaya konumlandırılmış. Böyle biraz daha heybetli, biraz daha cüsseli duruyor. Zaten bagaj kapağı da şurası böyle sanki spoiler gibi çıkıntılı bir formu var. Farklı bir form olmuş. Arkadan araç gerçekten çok dinamik duruyor. Siyah renkli bir difüzörümüz var. Köşelerde reflektörlerimiz yer alıyor ama tamponda kullanılan parçada da böyle girintiler, çıkıntılar yer alıyor. Bir de bagajını göstereyim ben size.
Eski nesline oldukça fazla benziyor. Duvarlarda filan yumuşak keçeler kullanılmış ama zemin çift katlı. Bakın şuraya ufaktan eşyalarını saklayabileceğiniz iki kademeli, burayı ayrı ayrı kullanabileceğiniz bir bölme yer alıyor. Şurayı kaldırdığımızda ise yarım boy bir stepnemiz ve kenarında köpük, ufak tefek eşyaları sıkıştırabileceğimiz bölmeler yer alıyor. Sağ tarafta şöyle küçük bir saklama alanı var ama kapaklı değil. Karşılıklı şurada eşya kancalarını ve çift taraflı aydınlatmayı da buradan görebiliyorsunuz. Yine şuradan kapatıyoruz. Gelin bir arka koltuğa bakalım. Bu kapıların hissiyatı hiç fena sayılmaz. Önce kapı içini göstereyim. Bakın buralar deri yumuşak. Dikişler falan beyaz. Şurada da yine yumuşak deri kullanılmış. Tek tuşla açılan arka camımız var. Açıldığında da şu şekilde kalıyor. Gene tek tuşla kapanıyor. Koltuklar kumaş arkadaşlar. Herhangi bir deri parça yok ama kol dayamamız mevcut burada. Böyle kol dayamayı da açayım. İki tane de bardaklığımız burada yer alıyor. Arka kol dayamada da gene iki tane havalandırmamız ve yeni nesil Type-C ve bir USB şarj girişi burada da görebiliyorsunuz. Şöyle de ön kapı kolu panelini göstereyim ben size. Önceki nesline göre buranın bence kalite algısı hem görsel olarak hem de dokunduğunuzda size verdiği hissiyat bayağı artmış. Bu arada yan dikiz aynalarımız otomatik elektronik açılıp kapanabiliyor. Ön taraf oldukça şık. Sürücünün bakış alanından yeni Qashqai'nin ön kokpiti böyle görünüyor. Eski nesle göre ciddi bir fark var. Sadece direksiyonumuz aynı ama direksiyonun bu altındaki böyle düz formu vesaire ve ince parçaları oldukça şık duruyor. Öndeki paneli göstereyim ben size. Üst donanımlarda burada hayalet ekranına sahip olabiliyorsunuz ama buradaki ekran da hiç fena sayılmaz. Hem boyutu çok güzel. Şu iki tarafta analog var, ortada dijital bir ekran var. Hem de buradaki tonlamalar, renkler, çizgiler oldukça kaliteli duruyor. Yani şu ekranı bile ben bir hayli fazla beğendim. Değil ki full paketler çok çok daha şık olacaktır. Ortada güzel bir multimedyamız var. Dokunmatik hissiyatı oldukça iyi. Şurada fiziksel butonlar yer alıyor altında. Kamerayı vesaire buradan açıp kapatabiliyorsunuz aynı zamanda. Ayarlar vesaire buradan güzel. Fiziksel bir ses butonuna yer vermişler. Buranın multimedyanın konumu güzel. Multimedyanın bulunduğu yüzey şurası yumuşak malzeme ve deri kaplı. Aynı zamanda böyle beyaz dikişler var. Bakın şuradaki malzeme sert ama kalitesi oldukça iyi. Gene kromajlı bir parça var. Konsolu böyle bütün şekilde sarıyor o parça. Hemen altında ise dijital bir klimamız yer alıyor. Klimanın tuşlarına vesaire fiziksel olarak yer vermişler. Bunlar bence güzel detaylar. Ve bu tuşların hissiyatı da hiç fena sayılmaz arkadaşlar. Bayağı kaliteli hissettiriyor. Orta panele geçmeden şöyle anahtarı da bir göstereyim ben size. Öyle çok aman Allah bir anahtar değil ama şurada Nissan'ın logosu var. Kromajlı ve plastik parçaların kullanıldığı bir anahtar. Bunu buraya koyuyoruz. Şurada bir saklama alanımız var. Burası yumuşak. Telefon falan çok fazla kaymaz. Aracı buradan çalıştırıyoruz. Hatta ben bir stop edeyim ve daha sonra tekrar çalıştırayım.
Şöyle de bir güzel selamlaması var arkadaşlar. Ortada da Nissan Qashqai'yi görebiliyorsunuz. Yani şuradaki ekranın netliği, çözünürlüğü inanılmaz güzel. Orta panele tekrar dönüyorum. Çok şık bir vites topuzumuz var. Şurada aydınlatmalı bir parça kullanılmış. Şöyle kol dayamaya kolunuzu koyduğunuzda burası inanılmaz rahat, inanılmaz ergonomik oluyor. Şurada elektronik park frenimiz, auto hold tuşumuz ve vites çerçevesinde kullanılan şuradaki parça fırçalanmış böyle alüminyum görünümlü bir parça. Drive modunu da buradan değiştirebiliyorsunuz. İki tane bardaklığımız var. Burada herhangi bir kapak yok. Gene kol dayamamız deri kaplamalı ve beyaz dikişler var. Kararan iç dikiz aynamız var. Full cam tavanımız var. Cam tavanı da hatta şuradan SOS butonunu da göstereyim. Şuradaki aydınlatmaları da göstereyim. Bunlar sarı ampul. Şurayı da göstereyim ben size. Burası da sarı ampul arkadaşlar. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar, yeni Qashqai'nin kalite algısı hem görsel olarak hem de kullanılan malzeme olarak bence oldukça iyi. Eski nesliyle ciddi bir fark var. Artık detaylı bir test sürüşü yaptıktan sonra hem bu güvenlik ekipmanlarını konuşacağız hem de konforunu, sürüşüne detaylıca değinmiş olacağız. Gelin ben size bir fiyatlarından bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar yeni Qashqai'yi hem 4x2 hem de 4x4 seçeneğiyle alabiliyorsunuz. 4x2 ve en çok satılan paketlerinden olan Skypack paketini 727.000 liraya lansman fiyatıyla satın alabilirsiniz. Eğer ki 4x4 almak istiyorsanız çift renkli satın alabiliyorsunuz bu arada yeni nesil Qashqai'yi. Dual diye geçiyor ve 4x4 Dual 766.000 TL fiyata sahip. Tekna almak isterseniz, biraz daha alt donanım almak isterseniz tek rengi 656 lira, çift rengi ise 662.000 TL'ye satın almış oluyorsunuz. Detaylı fiyat listesini ben açıklamalara yazacağım. İlk karşılaşma olarak Nissan Qashqai ile ilgili sizin düşünceleriniz nelerdir? Tasarımını beğendiniz mi? Sizce bu Qashqai de önceki nesilleri gibi satış rekoru kıracak mı? Satışlarda zirveyi sorgulayacak mı? Bunları yorumlar bölmesine yazarsanız sevinirim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Test sürüşünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bir de burada kırık beyaz renkli bir Qashqai var. Bunu da size göstermek istiyorum. Bu da bir alt paket. Bakın çift renkli, işte tekna donanım. Çift renk olması ve arka tarafta bakın stopların da yüksekte olması gerçekten arabayı cüsseli gösteriyor. Ben arka stopları, arka tasarımını çok beğendim. Ama bu araçta gördüğünüz gibi tavan çıtamız yok. Balık sırtı antenimiz var ve jantlarımız bu şekilde 215 65 17 inç ebatında böyle gri formlu bir jantı var. Buradan da size alt paketi göstermiş olayım. Bakın şuradaki Qashqai detayı gerçekten çok güzel.